Türkiye'de. Biz izledik mi bunu ya? Türkiye'de. Adam mıhlarlar ha.
Korkudan hiçbiri polisi geçmiyor amına koyayım. Korkudan polisi geçmiyorlar.
Aha. Yakalama şansı yok baba. Peki bir şey soracağım. İlgililer bilenler vardır illaki. Polis olmak isteyen veya polis olan da çok kişi vardır burada. Yunus polisi gelse. Onların polisi sağ, şey motoru sağlam değil mi? Yer mi bebeleri, yakalar mı bu adamları? Onların sağlam değil mi motoru? Benim abim Yunus bin üç yüz G S içinden geçer. Allah Allah. Şila diyorsa doğrudur baba, adam e-sporcu, bu tarz konulara hakim. <laughs> Konuların alaka seviyesi. <laughs> Video çalına çalına yüz p olmuş. Geliyor la.
Ne abi? Kaçacağız aga.
Kaçıyorlar la. Ulan bir Yunus ekibine denk gelseler, bir kovalamaca izlesek var ya. Bir de sonunda yakalıyorlarmış. İyi korkmuyorlar ha arkadaşlar. Bu tarz şeylere özenenler varsa özenmeyin. Şimdi bu adamlar kimdir nedir bilmem ama bu tarz şeyler özenilecek şeyler değil. Polis o sırada sıkıntılı bir mevzu vardır, bir şey vardır, çok ya araya gidersiniz. Aa, çevirme de var. Aa, motosikletli polis geliyor. Ulan şu saatten sonra yakalanırlarsa bittiler ha.
Gitme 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 gitme.
Ne o? Ne yazdın? Beni jandarma kovaladı. Cal çalılıkların araya motoru yatırdım, yere attım, görmediler. Şimdi senin nickini alıp jandarmaya atmadım mı? İfadeni de <laughs> böyle gülerken birden olmaya başladı. <laughs> Baya uzadı la, yakalanmaz ya. Kaçtılar ha. Bunlar hiç... Bu arada bir şey diyeceğim. Burada izliyoruz ediyoruz. Şimdi yurt dışı ayrı. Ben Türkiye adına konuşacağım. Bunlar hiç hoş şeyler değil. Orada bir polis seni... Ka- Bak bir polis seni kovalarken kardeşim o adama bir şey olsa. Sırf senin burada bu arada eğlence için mi yapıyorlar nedir bilmiyorum. Tanımam etmem, tekrardan söylüyorum. Duyar kasmak açısından demiyorum. Bu gerçekten çok yanlış bir hareket. Zafer abi atmak lazım. <laughs> Harbi Zafer abi atsak ne olur acaba?
Yunus vardı arkamda.
Ama polis hala arıyor. Abi biz mesela bir, burada böleceğim. Ya biz mesela ambulans ambulans şeylerini izliyorduk. Kanallarını izliyorduk, hatırlıyor musunuz? Bunların polis versiyonu yok mu ya? O da güzel olur bak ha Türkiye'de. Oğlum bulsalar mıhlayacaklar. Kaçıyorlar mı lan? Kaçıyor kaçıyor vallahi kaçıyor. Polis bir yakalasa var ya. Orada polis harbi lan. Şu an nasıl götleri atıyordur var ya. Oğlum bir şey diyeceğim ya. Ben mi yanlış gördüm? Bende mi bir şizofrenlik var? Oğlum bir yerde akşam kesiti yok muydu ya?
Ha, deponun girişiymiş lan. Ulan akşam oldu sandım. Pardon pardon. Ya arkadaşlar şimdi polisten kaçma değil, bunu içeriye çevirmenin ayrı bir suçu vardır. Ondan bahsediyorum ben. Nasıl nefes alıp veriyor görüyor musun? <laughs> Ama kaçma şansı yok ya. Yakalarlar. Mobese'den falan filan yakalanır illa ki ya. Hiç, hiçbir şeyin olmaması lazım. Plaka milaka. Ne bileyim yine yakalarlar belki Mobese'den.
İyi akşamlar. Ara gaz vermeyin, polis var.
<laughs> Uğur. <laughs> Ama harbi öyle yapıyor. Gir lan amına koydum. Ee?
Hadi bakalım, yine önümüzü kesmeseler.
Benim bildiğim çevirme olan bölgelerde motorlu polisler veya ileride belli başlı ekipler olası kaçılacak pozisyonlarda bekler. Yanlışsam düzeltin.
İyi.
Bu B Y K kim? B Y K kim? B Y K lan bu. B Y K abim. B Y K yakalanmaz. B Y K kim? Bayağı ünlü bir motorcu. Motorcu abi. Şu an ne yapıyor? Eski B Y K yazdıkları için söylüyorum. Ünlü bir motovlog kanalı. Hala motovlog işimi yapıyor. Hala aynı.
Bakalım. Merak ettim. Çok yaz dediniz. Niyeyse. B K Motovlog.
Hemen bir
Ha. Hala devam ediyor ya. Baya baya popüler bir motorcu. Kaza yaptım. Motor. Kardeşime motor sürmeyi öğrettim falan filan. Anladım. Ama o polisten kaçma... Ha, içeriği polisten kaçma mı? Bilmiyorum ki ben ben.
Şuradan direkt sağdan çıkalım. Bizi mutlaka kesecekler yoksa. Alıyordu vallahi, bana doğru geldiğini gördüm. Sakinliği korudum bilerek. Çünkü orada ufak bir hareket etsem bile diğeri benim önümü kesecekti ya da arkamdaki...
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Anne! <laughs> Çeneni omzuma mı yaslamışsın sen gerçekten?
Annesiyle mi kaçıyor lan?
Ağırlık yap...
<laughs> Ulan ben de ne alaka anne dedi diyorum. Annesiyle kaçıyor.
Anne! <laughs> Çeneni omzuma mı yaslamışsın sen gerçekten? Ağırlık yapıyor, farkında mısın?
Normalde annelerin kızması gerekmez mi? Ne yapıyorsun evladım? Sol kulağım. Abi sanki içinden diyor ki uçan tekme atayım falan.
Şerefsizler ya. Oğlum Huni, Huni'yi devirdin.
Şimdi polis gelse ne bok yiyeceğiz mesela, buradayız.
Polis geldi sandım lan.
O ne lan?
O ne lan?
Şurada bir polis çıksa okkaladık ya. Ama kaçarım, neden biliyor musun? Rahatım yani. Dur bakalım polis var mı? Ay hoş. Gördün mü?
Aleykümselam kardeşim.
Evet. Mokoko. Bekle. Oradan çıkmam. Buradan terse vuracağım. Tutun. Vallahi Mokoko ya. Sen nasıl gördün lan onu? Ananı sikeyim, bunu da şahin sandım. Efendim? Ne yapıyorsun abi?
Ne oluyor lan? Bu polis miydi ya? Polis la. Neden kaçıyorlar?
Çekil çek.
Abi yapmayın baba ama abartıyorsunuz la.
Ya bu tarz şeyleri içeriye çevirenleri bu arada polisler bence yakalıyorlardır diye tahmin ediyorum yani. Bir ekip illaki bu taraflara bakıp ilgilenen ekipler vardır ya.
Gel bakalım.
Aa baya gel bakalım falan diyor. Yakalarlar baba seni bak. Çiğ çiğ yerler.
Nereden? Abi beni yakalayamazsın, uğraşma ya. Oğlum burası yanlış. Trafik var burada.
Hani Yunus polisleri çok hızlıydı oğlum. Dediniz bana yakalar diye. Yunus değil miydi o abi ya? Şahin o. Ha o Yunus değil. He.
Geliyor mu? Geliyor mu? Sen gel. Ben sana durur muyum? Oğlum önümüzde bir tane daha Şahin var. Gaz veriyoruz bir de. Bak motoru görüyor musun? Plaka açıldı mı? Baksana bir. Plaka açılmış mı? Şaka yapıyorsun. Yemin et.
İyi olmuş kardeş. Sapladılar.
Ciddi mi diyorsun? Acaba gördü mü?
Yani bir k- mobeseden falan izlenir yani. Her türlü saplarlar.
Ya a**ayım ya.
Ne oldu lan?